İkramı izhar mektubunun tetimmesi. İşarat-ı Kur'aniyenin başında yazdık. Risaleinur'un makbuliyetine imza basan ve gaybi işaretlerle ondan haber veren sekiz parçadan birinci parçadır. Aynı meseleye bu risalede yirmi dokuz işaret var. Sair parçalar ile beraber bine yakın işaretler, rumuzlar, imalar, emareler aynı meseleye, aynı davaya bakmaları sarahat derecesindedir. Vahdet-i mesele cihetiyle o emareler birbirine kuvvet verir, teyit eder. O sekizden üç tanesi İmam-ı Ali radıyallahu anh üç kerameti gaybiyesiyle Risaleinur'dan haber vermiş. Bu sekiz parçayı Ankara ehli vukufu tetkik etmiş, itiraz etmemişler. Yalnız demişler, keramet sahibi kerametini yazmaz. Ben de onlara cevap verdim ki, bu benim değil, Risaleinur'un kerametidir. Risaleinur ise Kur'an'ın malıdır ve tefsiridir dedim. Onlar sustular, demek kabul ettiler. Gerçi bu çeşit ikramlar yazılmasaydı daha münasip olurdu. Fakat bu hadsiz ve kuvvetli ve kesretli düşmanlar karşısında az ve zayıf ve fakir olan bizlere kuvve-i maneviye ve gaybi imdat ve teşci ve sebat ve metanet vermek için mecburiyeti kat'iye oldu, ben de yazdım. Benim benliğime bir hotfuruşluk verip sükutuma sebep olsa da ehemmiyeti yok. Bu hizmete, yani ehli imanı dalaleti mutlakadan kurtarmaya, lüzum olsa dünyevi hayat gibi uhrevi hayatımı da feda etmek bir saadet bilirim. Binler dostlarım ve kardeşlerim cennete girmeleri için cehennemi kabul ederim. Aziz Sıddık kardeşlerim, şimdi bir halimi size beyan etmek lazım geliyor. Ta başka sebepler sizi müteessir etmesin. O halde şudur. Bu yirmi sene tazyik neticesi ehemmiyetli ve müzmin bir hastalık bana arız olmuş. Zaten eskiden beri o hastalığın esası bende vardı ki ona merdüm girizlik, yani insanlardan çekinmek, temas etmemek, temastan müteessir olmak. Hatta şimdi en hafif ruhlu bir kardeşim, bir şakirdimle görüşmeyi fakat Risaleinur hizmetine ait olmamak şartıyla ruhum kaldırmıyor. Hatta dostane bakmaktan cidden müteessir oluyorum. Bu ehemmiyetli halde insanların bana karşı zulüm ve cinayetleri bir vesile olduğu gibi, inayet-i ilahiye ve kaderin adaleti ve hizmet-i imaniyedeki ihlasın muhafazası en ehemmiyetli bir sebeptir ki, hem zulmü cinayeti beşeriyeyi hiçe indiriyor, hem bu hastalığı tam bana sevdiriyor, sabır ve tahammül verir.
Nasıl ki insanlar evham yüzünden beni temastan men ede ede asabıma dokundurdular, inayeti ilahiye dahi hizmeti imaniyedeki ihlası kırmamak ve tasannukârane hotfuruşluk vaziyetine girmeye mecbur etmemek ve ziyade hüsnü zan edenlerin karşısında beni tekellüflere ve gösterişlere mecbur etmemek ve bu zamanda çok tesir eden şahsıma karşı teveccüh, muhabbet ve hizmete zarar veren kendini makam sahibi göstermek vaziyetinden kurtarmak ve Kur'an'dan gelen Risaleinur'un elmas gibi hakikatlerini bana mal etmekle cam parçalarına indirmemek hikmetleriyle Cenab-ı Erhamur Rahimin bana bu hastalığı vermiştir. Ben Cenab-ı Hakk'a şükrediyorum. Siz de müteessir olmayınız, memnun olunuz. Fakat fıtri teellümlere karşı tahammülüm için duanıza muhtacım. Aziz kardeşlerim, bize teslim olunan kitaplarımın yaldızlı kaplı büyük mecmualardan bir kısmına baktım, gördüm ki Nur, Gül fabrikalarının elmas kalemleriyle yazdıkları risaleler, o yaldızlı kaplar içinde bazen on beş yirmi risale içinde bulunan mecmualar, o kadar güzel birer elmas kılınç hükmünde düşmanlarına karşı kendilerini büyük makamlarda ve mahkemelerde müdafaa etmek hikmetiyle, hiçbir sebep yokken birdenbire Risaleinur'u büyük mecmualar tarzında yaptırmaya hapsimizden beş ay evvel başladık. Bunda büyük bir inayet-i ilahi olduğuna şüphem kalmadı ve filozofların mağlubiyetinin hikmetini anladık. Çünkü içtimada eczaların kuvvetinden çok ziyade bir kuvvet, hususan müdafaa vaktinde içtima ve tesanütten ileri geliyor. Kardeşlerim, çoktan size söylemek lazım gelirken unutmuştum. Kerametli yirmi dokuzuncu söz, o sözün yalnız birinci makamıdır. O sözün ikinci makamı ise ehemmiyetine binaen ki bir vecihte ona da Ayetül Kübra namını İmam Ali radıyallahu anh vermiş olan yirmi dokuzuncu Lem'ai Arabiye'dir ki Allahu Ekber gibi sair tesbihatın mertebelerindeki nurları beyan ediyor ve Hizb-i Nuriye'nin de bir mehazidir. Umum kardeşlerime birer birer selam ve dua ederim. Gizli olan her gecede muhtemel bulunan Leyle-i Kadirlerinizi tebrik ederim. Kardeşiniz SaidNursi. Aziz Sıddık kardeşim, bil mukabele biz de Ramazanınızı tebrik ediyoruz. Rüyalarınız pek çok mübarektirler. İnşallah Cenab-ı Hak sizi büyük ihsanlara mazhar eyleyecek diye bir işarettir.
Bu zamanda en büyük bir ihsan, bir vazife, imanını kurtarmaktır. Başkaların imanına kuvvet verecek bir surette çalışmaktır. Sakın benlik ve gurura medar şeylerden çekin. Tevazu, mahviyet ve terk-i enaniyet bu zamanda ehli hakikate lazım ve elzemdir. Çünkü bu asırda en büyük tehlike benlikten ve hotfuruşluktan ileri geldiğinden ehli hak ve hakikat mahviyetkârane daima kusurunu görmek ve nefsini itham etmek gerektir. Sizin gibilerin ağır şerait içinde kahramancasına imanını ve ubudiyetini muhafaza etmesi büyük bir makamdır. Senin rüyalarının bir tabiri de bu noktadan seni tebşir etmektir. Risaleinur eczalarında tarikat hakikatine dair Telvihat-ı Tis'a namındaki Risale'yi elde edip bakınız. Hem zatınız gibi metin ve imanlı ve hakikatli zatlar Risaleinur dairesine giriniz. Çünkü bu asırda Risaleinur bütün tehacümata karşı mağlup olmadı. En muannit düşmanlarına da serbestiyetini resmen teslim ettirdi. Hatta iki seneden beridir büyük makamatlar ve adliyeler tetkikat neticesinde Risaleinur'un serbestiyetini tasdik ve mahrem ve gayri mahrem bütün eczalarını sahiplerine teslime karar verdiler. Risaleinur'un mesleği, sair tarikatlar, meslekler gibi mağlup olmayarak, belki galebe ederek pek çok muannitleri imana getirmesi, pek çok hadisatın şehadetiyle bu asırda bir mucize-i maneviye-i Kur'aniye olduğunu ispat eder. O dairenin haricinde ekseriyetle bu memlekette bu hususi ve cüz'i ve yalnız şahsi hizmet veya mağlubane perde altında veya bid'alara müsamaha suretinde veya tevilat ile bir nevi tahrifat içinde hizmet-i diniye tam olamaz diye hadisat bize kanaat vermiş. Madem sizde büyük bir himmet ve kuvvetli bir iman var, tam bir ihlas ve tam bir mahviyetle sebatkârâne Risaleinur'a şakird ol. Ta binler, belki yüz binler şakirtlerin şirket-i maneviye-i uhreviyelerine hissedar ol. Ta senin hayırların, iyiliklerin cüz'iyetten çıkıp küllileşsin, ahirette tam karlı bir ticaret olsun. SaidNursi. Aziz Sıddık kardeşlerim, iki sene tetkikattan sonra mahkeme tarafından bana teslim olunan mecmualardan bugün Masumlar Taifesinin ve Ümmi İhtiyarlar Cemaatinin bana yadigar olarak gönderdikleri parçaları havi, büyük ve yaldızlı ciltli bir mecmua gördüm.
Bu mecmuanın başında ta Kastamonu'da yazdığım bir fıkrayı size göndermek hatırıma geldi. Belki de eskiden bir sureti size gönderilmiş. Bunda kanaatim geldi ki, filozoflara ve muannitlere karşı masumlar ve ümmilerin masumane ve halisane olan bu elimdeki mecmuası en büyük bir vasıtayı galebedir. İnatları kırıp insafsızları insafa getirmiştir. İşte çok yerlerden bana gönderilen mecmualar ve ümmilerin parçalarını üç mecmua içinde cem etmiştik. Ve mecmuanın başında bu gelen parça yazılı gördüm, size de gönderiyorum. Hem bununla Risaleinur'un makbuliyetine delalet eden sekiz parçadan mürekkep yaptığımız bir mecmua ve keramet-i gavsiye ve aleviye ve işaret-i Kur'aniye'den başka lahika vesaireden üç dört parça daha ilave edilen mecmuanın başında yazılmaya layık bir parçayı leffen beraber gönderiyorum. Umum kardeşlerime bilhassa masum ve ümmilere selam ve dua eder ve dualarını istiyoruz. Ve bin maşallah ve barekallah onlara deriz. Onların yazılarını kimler görüyorsa takdirkârane meftun olur. Risaleinur'un küçük ve masum şakitlerinden elli altmış talebenin yazdıkları nüshaları bize göndermişler. O parçaları üç cilt içinde cem ettik. İşte bu mecmuadaki parçaları yazanların numune olarak bir kısmı şunlardır. İsimleri, yaşları: Ömer on beş, Mustafa on üç, Hafız Nebi on dört, Hicret on beş, Hüseyin on bir, Ahmet Zeki on üç, Ayşe on bir, Hafız Ahmet on iki, Mustafa on dört, Bekir dokuz, Ali on iki. İşte bu mecmuadaki risaleler, bu masum çocukların Risaleinur'dan ders aldıkları ve yazdıklarının bir kısmıdır. Onların bu zamanda bu ciddi çalışmaları gösteriyor ki, Risaleinur'da öyle bir manevi zevk ve cazibedar bir nur var ki, mekteplerde çocukları okumaya şevkle sevk etmek için icat ettikleri her nevi eğlence ve teşviklere galebe edecek bir lezzet, bir sürur, bir şevk Risaleinur veriyor ki, çocuklar böyle hareket ediyorlar. Hem bu hal gösteriyor ki Risaleinur kökleşiyor. İnşallah daha hiçbir şey onu koparamayacak. Ensal-i Atiye'de devam edecek, gidecek. Aynen bu masum çocuk şakitler gibi Risaleinur'un cazibedar dairesine giren ümmi ihtiyarların dahi kırk elli yaşından sonra Risaleinur'un hatırı için yazıya başlayıp yazdıkları kırk elli parça iki üç mecmua içinde derc edildi.
Bu ümmi ihtiyarların ve kısmen çoban ve efelerin bu zamanda, bu acip şerait içinde her şeye tercihen Risaleinur'a bu surette çalışmaları gösteriyor ki, bu zamanda Risaleinur'a ekmekten ziyade ihtiyaç var ki, harmancılar, çiftçiler, çobanlar, yörük efeleri hacat-ı zaruriyeden ziyade bir hacat-ı zaruriyeyi Risaleinur'un hakaikini görüyorlar. Bu ciltte az ve sair altı cildi aherde masumların ve ihtiyar ümmilerin yazılarının tasihinde çok zahmet çektim. Vakit müsaade etmiyordu. Hatırıma geldi ve manen denildi ki, sıkılma. Bunların yazıları çabuk okunmadığından, acelecileri yavaş yavaş okumaya mecbur ettiğinden, Risaleinur'un gıda ve taam hükmündeki hakikatlerinden hem akıl, hem kalp, hem ruh, hem nefis, hem his hisselerini alabilir. Yoksa yalnız akıl cüz'i bir hisse alır, ötekiler gıdasız kalabilirler. Risaleinur, sair ilimler ve kitaplar gibi okunmamalı. Çünkü ondaki imanı tahkiki ilimleri başka ilimlere ve maariflere benzemez. Akıldan başka çok letaif-i insaninin kut ve nurlarıdır. Elhasıl, masumların ve ümmi ihtiyarların noksan yazılarında iki fayda var. Birincisi, teenni ve dikkatle okumaya mecbur etmektir. İkincisi, o masumane ve halisane ve samimi ve tatlı dillerinden, derslerinden Risaleinur'un şirin ve derin meselelerini lezzetli bir hayretle dinlemek ve ders almaktır. El-Bâkî huvel-Bâkî, kardeşiniz SaidNursi. Elhamdülillah bu sene Isparta'daki talebelerinizi dünyevi meşagil daha çok gaflete sokmadı. Hizmet-i Nuriye'deki gayretlerimiz ciddi bir surette devam ediyor. Her birimizin kalplerimizdeki nura karşı incizap simalarımızda okunuyor. Sanki bu talebelerinizin kalpleri sevinçle doludur. Evet sevgili üstadımız, bütün talebeleriniz hep birden diyorlar, liyakatsizliğimiz, hiçliğimiz ile beraber safiyane istihdam edildiğimiz bu hizmet-i nuriyede bedi bir üstada hem talebe, hem katip, hem muhatap, hem naşir, hem mücahit, hem halka nasih, hem hakka abid olmak gibi cihan değer güzelliklerin hepsini birden bize veren Hazreti Allah'a ne kadar şükretsek azdır. Ve bu yapmak istediğimiz şükürler dahi Halık'ımızın fazlı ile kalbimize gelen bir ihsan olduğunu tahattür eden biz talebelerinizin kalplerini sürur ve sevinç dolduruyor.
Masum Nursluların üstadımızın küçüklüğünde geçirdikleri hayatın müteşekkirane bir tarzı hal ve etvarımızda okunuyor. Hudutsuz şükürler, nihayetsiz senalar olsun o Zat-ı Zülcelal'e ki bizleri cehli mutlak derelerinden, isyan ve küfran bataklıklarından lütfu keremiyle çıkarıp gözleri kamaştıran en parlak bir nura talebe etmiştir. Eğer sevgili üstadımız iktiran tabir edilen iki nimetin beraber geldiğini daha evvelden bize izah etmeseydi, çok minnettarlıklarımızı kalplerimize tercüman olan kalemlerimizden okuyacaklardı. Evet sevgili üstadımız, biz kendimize bakıyoruz, Risaleinur'a muhatap olamıyoruz. Buna rağmen ihtiyaç şiddetlendikçe Halık-ı Rahim'in merhametli tecellilerini müşahede ediyoruz. Kalbi üstad parlak bir ayine, bir mazhar, bir makes, lisan-ı üstad âli bir mübelli, bir muallim, bir mürşit. Hali üstad tecessüm etmiş en güzel bir örnek, bir numune, bir misal oluyor. Tavaif-i beşerin ihtiyaçları yazılıyor, gösteriliyor. İşte yedi seneden beri ateş püsküren zalim beşerin hali bugün daha çok ızdıraplı bir hale girmiş bulunuyor. Her bir zi idrak, acaba yarın ne olacak düşüncesiyle kulaklarını radyoların ağızlarına koymuşlar, mütehayyir duruyorlar. Şarkta Japonların mağlup olmasıyla dünyanın salahu selamete ve emnü emana kavuşması beklenirken, deccalane bir hareket şimalde kendini gösterdiği görülüyor. Şu vaziyet herkesi heyecana, endişeye sevk ediyor. İstikbalin zulmetlere gittiği zannıyla merakla radyoları takibe koşturuyor. Lillahil hamd, Risaleinur'un âli beyanatı her ihtiyaçlı zamanlarımızda ihtiyacımıza koşuyor, en yüksek, en beli beyanatıyla ruhlarımızı teskin ediyor. Hakiki dersleriyle kalplerimizi tatmin ediyor. İşte bugün de meydana çıkan bu dehşetli cereyanı ancak ve ancak Hristiyanlık aleminin Müslümanlıkla ittihadı, yani İncil, Kur'an ile ittihad ederek ve Kur'an'a tabi olması neticesi elde edilecek semavi bir kuvvetle mağlup edileceği işar buyuruluyor ki, Hazreti İsa aleyhisselamın da vüruduna intizar etmek zamanının geldiğini manayı işari ile ihtar ediyor. Mesmuata göre bugünkü Amerika, aktar-ı aleme tetkikat için gönderdiği dört heyetten birisini, bugünkü beşeriyetin saadetini temin edecek salim bir din taharrisine memur etmiştir. Bu ise mücedditliğini mahkeme lisanıyla her tarafa ilan eden Risaleinur, bu muzdarip, perişan beşeriyetin en büyük bir saadeti olacağına imanımız pek kuvvetlidir.
Sevgili üstadımız başımızda ve en âli hakikatleri taşıyan ve Kur'an'ın en yüksek ve mübarek tefsiri bulunan Risaleinur elimizde oldukça sevinçlerimiz had ve hududa alınmaz. İşte bu hakikatlerin her bir cüzü sahayı faaliyete çıksa her tarafta merakla, zevkle kendini okutturuyor. Buna bariz deliller pek çok var. Hususuyla inkar-ı haşir mefkuresini mağlup eden onuncu söz matbu nüshaları ve bilhassa gizli tab edildiği halde kendini serbest okutan ve takviye-i imanda pek yüksek harikaları taşıyan Ayetül Kübra risaleleri ve inkar-ı uluhiyet mefkuresini zir-ü zeber eden Külliyat-ı Nur, Hüccetül Baliga ve meyve gibi eczaları meydanda. İnşallah Kur'an'ın etrafına çevrilmek istenilen imansızlığın emansız surunu Risaleinur temelinden kaldıracak. İmansızlığın emansız ateşini söndürüp ab-ı hayat bahşeden şarab-ı Kevser'ini bütün dünyaya emanlı iman vermekle içirecektir. El-Bâkî huvel-Bâkî, çok kusurlu talebeniz Hüsrev.